Şöyle anne kız soframıza oturduk sevgili takipçilerim. Şöyle Ecrin Nisa başlayacak. Ecrin kola koyabilirsin kendine.
Odamda. <laughs>
Ecrin Nisa T V izlerken Çitos kola yapmış sevgili takipçilerim. Onu da çekeyim size. Hadi bir ye bakayım Ecrin.
Anne ya.
Nasıl olmuş? Sıcak mı?
Güzel güzel.
Ecrin sardı. Ellerine sağlık annem benim.
Şunu. <laughs>
Sevgili takipçilerim, herkese hayırlı pazarlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Canlarım benim, dışarıda bir yağmur, bir yağmur size anlatamam sevgili takipçilerim. Bir markete gittim geldim, sırılsıklam oldum. Rabbim bereketini nasip etti iki günden beri ama bugün fazlasıyla şiddetiyle yağıyor. Ben de böyle tabii ki günlerden pazar olur, dışarıda yağmur olursa ben, e, şöyle yaprak sarma günü yapmaz mıyım sevgili takipçilerim? Şöyle soğanımı güzelce kavurdum kıymasıyla. Bunda yaprak sarmamı kıymalı yapıyorum sevgili takipçilerim. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle pirincimi yıkadım. Kavrulan soğanıma, kıymama, salçama, toz biberimi şöyle ekledim. Şöyle cime. Tek elle anca bu kadar oluyor sevgili takipçilerim. Burada da gördüğünüz gibi yapraklarımı haşladım. Bu köyümün, bahçemin, annemlerin bahçesinin yaprağı sevgili takipçilerim. Şöyle yazın, e, babama gittiğimde doldurmuştum bidonlarıma. Şöyle güzelce haşladım, yıkadım, hazırladım gördüğünüz gibi. Bunun hepsini sarabilir miyim bilmiyorum ama birini saracağım kesin ve net. Diğerini de dolaba koyacağım. Şöyle pirincim şöyle kavrulsun. Şöyle. Burada da olmazsa olmaz soğan haşladım. Soğan dolması yapacağım sevgili takipçilerim. Yani şöyle pirinç harcını hazırlamışken şöyle soğan dolmasını da dolduracağım ama o birazcık suyun içinde beklesin. Şöyle pirincim de şöyle güzelce hazır olsun. Yapraklarımı da ben sardıktan sonra ya da sararken videomu başlatır çekerim sevgili takipçilerim. Bana kolay gelsin.
Biliyorsunuz ki tek e, saracağım. Biraz sıkılırım belki, biraz e, zaman zor geçer ama sonuçta yaprağı çocuklarım istediği için sararım sevgili takipçilerim. Çocuklarım benim her zaman, yani ne isterlerse yaparım. Ne derlerse yerlerine getirmeye çalışırım. Çünkü onlar benim en kıymetlim, en e, e, değer verdiğim hazinem. Yeter ki Rabia'm, Ecrin'im istesin. Rümeysa kendi de sarabiliyor artık sevgili takipçilerim. Bu yapraktan Rümeysa'ya da vereceğim. Onlar Poyraz uyuyunca karı koca gece sarıyorlar. Geçen sardılar çünkü. Onları o kadar düşünmüyorum artık. Çünkü Rümeysa'm iyi bir anne, iyi bir ev hanımı oldu, iyi bir eş oldu sevgili takipçilerim. Çünkü benden gördüğünü artık yapıyor, öğrendi. Üçüncü senesi bitti evliliğinde. Artık o bir anne, o bir eş, o bir ev hanımı, kendi yapabiliyor. Ben sadece e, çocuklarım, yani ona da veririm piştikten sonra ama Rabia'm çalıştığı için tabii ki o daha önemli benim için. O istiyor. Her zaman yiyemiyor. Her zaman bulamıyor. Geç geliyor. Sabah saat yedide gitti. Akşam saat on ikide geldi. Gerçekten markette çalışmak zor. O yüzden e, onun istediğini yerine getirmek istiyorum. Dün de onun en çok sevdiği kuru dolmasını yaptım. Bugün de yaprak sarması. Bana kolay gelsin. Evet, takipçilerim, canlarım benim. Şöyle gördüğünüz gibi soğan dolmamı ve yaprak sarmasını şöyle sardım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beş sıra oldu tencerem. Şöyle de e, yaprağım kaldı. beş kilo e, şişeyleydi. Onu haşladım arkadaşlar. Böyle sardım bir tencere kadar. Şöyle e, beş adet de soğan dolması, beş adet soğanı haşladım ve şöyle dolmasını yaptım. Ben çok seviyorum soğan dolmasını sevgili takipçilerim. Dedim ki yaprak sararken e, iç harcını da kıymalı yapmışken e, dedim bir de soğan dolması olsun. E, Rabia için kuru dolma da var. Yanına da e, çorba gibi bir şey yapar mıyım tam bilmiyorum. Saat beş oldu. Bir saatte anca sardım sevgili takipçilerim. Tek olunca biraz zor oluyor. Ecrin İsa yardım etti ama çabuk sıkıldı. Şimdi ben bunları ocama e, koyacağım pişmesi için. Sonra e, evi süpüreceğim. Çünkü akşama misafirlerim var. O yüzden biliyorsunuz dışarısı yağmurlu, sıkıcı, karanlık, böyle değişik bir hava var. E, evde de böyle gün geçer, e, gün geçirirken dedim ki şöyle bugün de sarma ve dolma olsun. Dün de kuru dolmaydı. İki günden beri dolmaya ağırlık verdim.
Çünkü yaprağı benim Rabia Ecrin çok sevdiği için yaptım. Soğan dolmasını da ben çok seviyorum. Birazdan e, üzerine nar ekşisi de dökeceğim sevgili takipçilerim. Şöyle üzerine toz biber e, ve sumak attım. Birazcık ekşimsilik versin diye. Yağlarını ilave ettim, tuzlarını ilave ettim. Sadece sularını ilave edeceğim sevgili takipçilerim. Bugün benim akşam menümde yaprak ve soğan dolması var. Bir de kuru dolma var. Allah'ım bunları soframıza bugün verdi. Binlerce şükür olsun. İşlerimi, aşlarımı da bitireyim. Bir kahve yapayım sevgili takipçilerim. Sanki böyle canım şöyle güzel bir kahve istedi. Hem de e, kahvemi içerken hem de yemeğim pişer hem de sizlerle biraz olsun sohbetim e, devam eder diye düşünüyorum. Bugün e, çünkü çok işim yok. Ev e, süpüreceğim ama ev süpürürken tabii ki vlog çekmeyeceğim sevgili takipçilerim. Çünkü ben sevmiyorum öyle. O yüzden şimdi ben bunları bir ocağıma koyayım. Ondan sonra görüşürüz. Evet değerli takipçilerim, şöyle gördüğünüz gibi yaprağımıza suyunu ilave ettim ve kaynamaya başladı. Şöyle soğan dolmasına da suyunu ilave ettim arkadaşlar. Ağzını e, kapatmadan size sadece göstermek istedim. Şöyle suyu yaprağa basar basmaz soğanı da aynı şekilde ilave ettim. Suyunu sıcak ilave ettim sevgili takipçilerim. Çabuk pişmesi için. Şurada da böyle gördüğünüz gibi kuru dolmamız var. Şöyle pişsinler bakalım bir. Evet sevgili takipçilerim, tekrardan herkese hayırlı akşamlar. Şöyle e, mutfağıma yine girdim sevgili takipçilerim. Temizliğimi bitirdim. Şöyle yemekten önce kendime şöyle güzel bir ödem sökücü, ödem e, attıran şöyle güzel bir diyet çayından e, içeceğim. Yemeklerim de bu arada pişmeye devam ediyor. Orman meyveli sevgili takipçilerim, çok güzel kokusu var. Kullanmak isterseniz size de önerim. Ee, şöyle, şöyle arkadaşlar, çok güzel ödem attırıcı, yani vücutta e, şişkinlik ve ödemi e, bu çay sayesinde kolayca vücuttan atılabiliyor. Şöyle kendime ben e, şöyle suyumu koydum. Şöyle rengini sizlere göstermek istedim.
Burada da yemeklerimi e, şöyle sizlere paylaşmak istedim sevgili takipçilerim. Fatma'nın Dünyası nasıl yemek yapmış, yemeklerini pişirmiş mi sizlere göstermek istedim. Şöyle e, kuru dolmayı hemen yana aldım sevgili takipçilerim. Burada da şöyle kayısı hoşafı yapıyorum. Hem kendim için hem e, çocuklar için şöyle yazın annemin bahçesinden kurutulmuş kayısıyı şöyle yıkadım arkadaşlar. Şöyle tencereme koydum kaynasın. Hem kendim için e, hem de bağırsakları çalıştırmak için yaptım. Şöyle soğan dolmamı gördünüz mü sevgili takipçilerim? Soğan dolması, nar ekşisini de ilave ettim. Son bir beş dakika kala ekşisini tam içine alması için sevgili takipçilerim, soğan dolmamın şöyle altını artık kapatıyorum. Çünkü pişti. Burada da şöyle yaprağımı gördünüz mü nasıl kabardı sevgili takipçilerim? Yaprağım da pişti. Şöyle. Daha ne olsun sevgili takipçilerim? Orada kuru dolmam var. Burada yaprak var. Burada soğan dolması. Burada kayısı hoşafı var. Rabbim ee, soframızdan eksik etmesin. Rabbim aratmasın. E, hepimizin için geçerli değil mi sevgili takipçilerim? Önce tabii ki sağlık. Sonra sofranın bereketi. E, yaprağım e, biraz daha pişecek sevgili takipçilerim. Hoşafım da biraz daha kaynayabilir. Ama soğan dolmamın altına kapattım. Şimdi hadi gelin birlikte çayımızı içelim. Evet sevgili takipçilerim. Şöyle yemeğimiz orada pişmeye devam ederken ben de şöyle çayımı e, hazırladım. Şöyle bir beş dakika sonra içindeki e, çayı, yani jelatinini çıkaracağım. Bu bu şekilde arkadaşlar, e, bu şekilde bardağın içine bırakılıyor. E, bir beş dakika bekledikten sonra içinden çıkarılıyor. E, bu çok faydalı. Ben e, bunu diyet sürecinde e, ara ara kullanıyorum. Faydasını çok gördüm sevgili takipçilerim. Ödem, e, hani insanın vücudu ister istemez ödem topluyor ya, o olmuyor işte bu ödem attırıcı e, bitkisel çayları tükettiğimizde. Ben bazen bundan, bazen yeşil çay, bazen kiraz sapı yani kullanıyorum. E, tartıya da çıkmadım şu üç dört günden beri sevgili takipçilerim.
E, üç dört gün sonra çıkacağım. E, bu dönemde çıksam da aşırı e, böyle ödem çıkıyor. E, o yüzden üç dört gün e, sonra çıkacağım. yetmiş beşe düşmeme belki az kaldı. Belki bilmiyorum. E, ne yaptım bugün, ne yedim? Ecrin Nisa ile kahvaltıda Coco Pops yedim sevgili takipçilerim. Ee, biraz da yaprak sararken Ecrin Nisa ile yedik. Bu şekilde hayat devam ediyor. Dediğim gibi dışarısı yağmurlu. Bugün hiç kesilmedi burada yağmur sevgili takipçilerim. Hiç yani bir markete gittim geldim. Ee, sırılsıklam oldum. Sizler ne yaptınız, ne ettiniz peki? İyi misiniz? Sizlerde ne var ne yok? Sizlerin sağlık sıhhati nasıl? Sizlerin ev e, durumunuz, düzeniniz nasıl sevgili takipçilerim? E, kış hayatı biraz ister istemez maraton geçiyor sevgili takipçilerim ama yani kışın da iş bitmiyor, yazın da bitmiyor. Dediğim gibi birazcık dedim ki yemek pişerken, çayımı içerken birazcık da sohbet bile olsun. Birazcık ekşimsi arkadaşlar. Orman meyvesi olduğu için ama rengi çok güzel. Şöyle. Bu çayı kim içmez ki? Değil mi? Benim gibi e, diyetine devam eden takipçilerim de var. Şöyle çiğme. Çamaşır makinem de çalışıyor arkadaşlar. Çamaşır attım. E, bornozları falan attım işte. Bugün e, Ecrin Nisa falan banyo yaptı. Dedim e, misafir gelmeden onlar da çalışsın, yıkansın da sereyim. E, diğerlerini de hemen e, yerleştirdim. Kurutma makinesinden hemen böyle çıkınca hemen yerleşiyor. Benim için de pratik ve kolay oluyor. Zaten bugün e, anca arkadaşlar pazar olduğu için e, eşim e, geç uyandı. Ecrin geç uyandı. Kahvaltıyı saat birde e, yaptık. Neredeyse biri bire geçmişti. Sonra eşimle e, oturduk. Çay kahve derken e, sonra onunla birlikte markete gittim. Sarma için pirinç aldım. E, geldim işte. İçimi hazırladım. Yaprağımı haşlamıştım. Sonra sardım. Ocağa e, onları pişmeye koydum. Sonra evi süpürdüm. Misafirim gelecek diye. Yoksa dün dip köşe temizlik yapmıştım ama gene de şöyle yüzeysel bir temizlik yaptım. İster istemez e, saç e, kılı oluyor arkadaşlar. Hepimizin saçı uzun olduğu için ister istemez e, saç dökülüyor. Ben sevmiyorum. Banyoyu yıkadım. E, diğer lavaboyu yıkadım derken balkonu e, süpürdüm. Derken vallahi saat şu anda altı buçuk, yemeğim pişiyor işte. Ben de burada çayımı yudumluyorum.
Rabia'dan da saç boyası istedim. Akşam yatarken Ecrin Nisa'ya saçımı boyatacağım sevgili takipçilerim. Ee, erken boyayacaktım ama misafir geleceği için boyatmadım. Gece yatmadan önce. Ondan sonracıma öyle işte on beş tatilinde de memlekete gitmeyi istiyorum. Allah'ım nasip ederse e, plan yapmayacağım ama sevgili takipçilerim on beş tatilinde kesin ve kesin işte istiyorum. Rabia da gelmek istiyor. Rabia da altı yedi gün izin kullanacak. Hem e, annemi babamı ziyaret edeceğim. Kız kardeşimi göreceğim. Hem de e, gezeceğim. Ufak tefek eksiklerim var memleketten, onu getireceğim. Ondan sonra annemlere e, çörek yapmayı düşünüyor. Ben de işte annem tek başına olduğu için yapamıyor. Kız kardeşim de üç ayları e, niyet etti. Oruç tuttuğu için e, annemle birlikte işte çörek yapacak. Onun e, derin dondurucusuna koyalım. E, birazını da ben getiririm, birazını da kız kardeşim derken e, en azından içimiz rahat eder. Çünkü e, kış olduğunda e, köyde markete falan gidip gelmesi zor arkadaşlar. Biliyorsunuz babam rahatsız. Zaten annem de de öyle. E, eksik gedik ne varsa elimden geldiği şekilde yapıp geleceğim. Biraz da onlara şenlik olacağım arkadaşlar. O şekilde <laughs> işte. Ben bir yaprağımın altına kapatayım sevgili takipçilerim. Yarın da pazartesi, yarın okul, e, cuma günü de son on beş tatili geliyor. Çocuklar artık sıkılacak on beş gün evde. E, <clears throat> okul olmayınca sıkılıyor Ecrin Nisa. Çünkü okul ortamı onların e, hem arkadaş hem eğlence, sevdikleri bir ortam. Valla bilmiyorum. Köyde işte tatilin üçüncü ya da dördüncü günü gitmeyi düşünüyorum ama Allah nasip ederse, Allah kısmet ederse inşallah. Öyle işte sevgili takipçilerim. Benden böyle hiçbir e, yani bir şey yok ki ne anlatayım ne konuşayım. Allah'ım sıkıntı dert vermesin kimseye. Kimseyi e, sıkıntısıyla derdiyle e, sınamasın. Şükür olsun. E, sağlığımda, sıhhatimde yerinde. Ne bileyim ben.
Böyle işte. Şimdi eşim gelir. Tabii ki ıslanarak gelecek. Dün de eşim Nisa'yla temizlik yaptık. Perdeleri falan yıkadık ama ben video çekmedim. Ee, siz istiyorsunuz temizlik videoları falan, e, çekim yükleyeyim. Ama ben onları sevmiyorum artık sevgili takipçilerim. E, artık hani bana göre olmadığını düşünüyorum. O eskidenmiş o temizlik hani çekip de videosunu atmak. Tabii ki ara ara yapıyorum ama öyle dip köşe temizlik yaptığımda, e, video çekmiyorum. Çünkü rahat çalışmayı seviyorum. Hani video çekiyorum, çekiliyor diye hani böyle kendime sıkıntı dert, e, etmeden böyle kendi halimde temizliğimi yapıyorum. Müzik açıyorum son ses işte Ecrin Nisa ile, bazen roman yapıyor Ecrin Nisa, bazen işte halay çekiyor derken o şekilde temizliğimizi de yaptık. E, her gün yapıyor insan ama yine de her gün aynı oluyor. Ama perdeler, e, sararmıştı doğalgazdan dolayı. Normalde benim evimde sigara falan içilmiyor. E, hiç kimseye içirmem. Yasak çünkü kendim de sigara ku-, e, kullanmadığım için. Ama ister istemez sararıyor sevgili takipçilerim. Birazcık ekşimsi. Ondan böyle. Şimdi bir de soframızı hazırlarım. Birazcık, e, yaprak sarması, e, birazcık soğan dolması, e, birazcık da kuru dolma. Yanına da yoğurt. Daha ne olsun? Yani bunu bulamayanlar da var. Halimize binlerce şükür olsun. Aç değiliz, açıkta değiliz. Her istediğimizi alıp yiyebiliyoruz, yapabiliyoruz, giyebiliyoruz. Şükür olsun. Ee, şükretmeyi bildiğimiz sürece Rabbim de hiçbir zaman eksiğim, eksik etmiyor bizlerden. İşte böyle sevgili takipçilerim. Şöyle bir taraftan da makinenin bitmesini bekliyorum. Makine, e, son durulama anına geçti. E, misafir gelmeden, e, onu da böyle hemen serip bitireceğim. Sonra yemek yeriz. Benden böyle işte. Sizi de sıkmak istemiyorum artık. Böyle olsun bugünlük de. Yemeğimi de çekerim size. Onunla birlikte birleştiririm sevgili takipçilerim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, sizi en güzel Yaradan'a, e, emanet ediyorum sevgili takipçilerim.
Görüşmek üzere. Herkese hayırlı pazarlar. Evet sevgili takipçilerim, şöyle biz e, anne kız acıktık. Daha babamız gelmedi sevgili takipçilerim. O yüzden e, Ecrin Nisa'yla şöyle yemeğimizi yiyecek. Çünkü acıktık. Şöyle kayısı hoşafımızdan şöyle gördüğünüz gibi diyet için bence mükemmel. Hiç şeker yok arkadaşlar. Sadece yazın nasıl kurutulduysa, nasıl e, dip frize atıldıysa o şekilde kayısım hemen böyle haşladım. Bağırsakları çalıştırması yönünden bence olmazsa olmazı. Şöyle dolmalarım da tabii ki pişti. Şöyle. Yoğurdumuzu da hemen ben buraya aldım sevgili takipçilerim. Dedim ki Ecrin Nisa gel biz yiyelim. Acıktım anneciğim. Baban da gelince nasıl olsa yer. Belki misafirler gelirse geç yiyemez bile o. Belki misafirlerin yanında da yiyebilir. Şöyle e, küçük elim yandı. Tabaklardan koymuştum. Yandı ama elim arkadaşlar. Tabii ki benim yaptığım yemek lezzetli olabilir mi? Mümkünatı yok. Ben e, elimin lezzetini anamdan almışım. Canımın içi anamdan. Annem de annesinden almış. Gerçekten yemek yapma işi böyle arkadaşlar. Lezzete bakıyor ya. Elin lezzetliyse şöyle kaşıkla koyuyorum sevgili takipçilerim. Daha sıcak sıcak, daha yeni kapattım. Dedim yani ben saat sekize falan bekledim mi benim için geç oluyor sevgili takipçilerim. Çünkü en geç ben e, yedide yemem gerektiği için e, diyette olduğum için e, eşim de tabii ki geç geliyor. Ben de onu hiç beklemedim bugün. Çünkü geç yiyince olmuyor yani benim için. Şöyle Ecrin Nisa'nın tabağına. Ecrin e, soğan dolması istemedi sevgili takipçilerim. Şöyle şöyle bu Ecrin Nisa'nın.
Ben de kendime şöyle yaprak. Tabii ki bu dolma e, ikisi de pirinç arkadaşlar. Kuru dolmada da pirinç var. Şimdi e, diyeceksiniz ki diyette pirinç var mı? Tabii ki de yok. E, ama ben şimdi bugünlük böyle bunu kaçamak yapacağım ama e, sonrasında açlık otu içeceğim sevgili takipçilerim. Açlık otu e, vücutta bunu e, atmasını sağlıyor. O yüzden e, ben de bulgurlu sevmiyorum sevgili takipçilerim. Bulgurlu dolmayı sevmiyorum, yakıştıramıyorum. Ben soğan dolmamı fırına sürmedim sevgili takipçilerim. Ben e, nar ekşisini böyle pişerken bol bol şöyle üstüne döktüm. Soğan dolması harika bir menü bana göre. Şöyle. Denemek isteyen herkes deneyebilir sevgili takipçilerim. Şöyle, hatta ben kuru dolma da koyacağım. Şöyle. Bunu kuru dolmayı küçüğünden koyacağım. Yaparsan mis gibi de yersin sevgili takipçilerim. Bu tabii ki bana birazcık fazla bir kalori olarak gelecek ama yapacak bir şey yok. Şöyle gördüğünüz gibi canı çeken varsa siz de yapabilirsiniz. Bugünlük bize böyle. Afiyet olsun. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.